Herkese merhaba. Bugün türlü yoğurtlaması yapıyorum. Yazın tarladan topladığım biberleri, patlıcanları kızartıp derin dondurucuya koymuştum. Bir paket aldım. Yanına 2 tane patates, 3-4 tane havucu ayrı ayrı kızartıp karıştıracağım. Sonra üzerine sarımsaklı yoğurt dökeceğim. Havucu patatesi ayrı ayrı kızarttım. Biberin, patlıcanın üzerine döküyorum. Sarımsaklı mayonezli yoğurdu türlünün üzerine döküyorum. Türlü yoğurtlaması yemeğe hazır. Videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet şeker olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere.